Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir soru çözümü yapacağız. Sorumuzu okuyalım öncelikle. Ön yüzü kırmızı, arka yüzü mavi renkli olan üçgen biçimindeki karton şeklindeki bir katlandığında A noktası ABC üçgenin iç teğet çember merkezi ile çakışıyor. Şimdi burada iç teğet çemberin merkezi ise bunun özelliği şuydu. Köşeden gelip iç teğet çember merkezi çizilen doğrular açıortay doğruları. Yani burası 35 ise arkadaşlar bu kısım da 35 olacak. Şimdi sizlere bir tavsiye vereceğim. Bu katlama sorularını yaparken katlanmış hali önceki halini çevireceğiz. Bak B'den tuttum. Yukarıda bir A noktası düşündüm. Soldan bakıyoruz bak. Oraya doğru çizdim. C'den de çizip o A noktasında üçgenimizi tekrar birleştirdik. Sol sağ üçgen birbiriyle aynı olacak şekilde yaptıktan sonra bak şurada çok önemli bir husus var. Ben buradan çekip işte çember merkezi geldim ya. Bu da açıortay doğrusu olacağı için şu açıya ben alfa dersem bu açıda ne olacaktır arkadaşlar? Alfa. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Şimdi burası da alfa alfa aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bu noktadan başladım. Geldiğim şu aşağıdaki nokta bunun simetrisi, doğru mu? Fizik dersinde de biliyorsunuz ki bir nokta yansıması gidip simetrisi oluyorsa ve buradaki uzunluklar eşit uzunluklarsa bu fizik dersinde ayna görüntüsü oluyordu. Yani dik olarak gittiğini, ışının dik olarak gittiğini söylerdi. Aynı mantıkla burasının biz 90 derece olarak gittiğini söylemek zorundayız o zaman. Bir de şuradaki açıyı biliyoruz aslında. Bunlar DE ile BC paralel olduğu için bu 70 ile buradaki 70 açısı yöndeş açı oldu. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Burada daki kuralı oldu. Açıortay diklik varsa kenarortay vardır ve ikizkenar, burası da 70 derece olacaktır. Arkadaşlar bu katlanan şekil, şuradaki açı aslında şu yukarıdaki açı değil miydi 70 olan? Aynı şekilde bu köşe buraya gelmiş, o da 70. Bize sorulan açı şurası. Burayı bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Şunu yapacağız. Buradaki 70, 70, 140, 180'e tamamlayacağız. Bu kısmı da 40 derece kalmış olacaktır. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.